Takımın üçüncü lige çıkışı ve hedeflerinin konuşulduğu ziyarette Uğur, Alanya Gazeteciler Cemiyeti üyesi Alanya basınına Kestelspor'a verdikleri destek ve gösterdikleri ilgi için teşekkür etti. Takımın öncelikli hedefini mevcut ligde başarı göstermek ve sonra üst lige koşmak olduğunu söyleyen Uğur, yeni ligin şartlarına uygun yapılanmaya gittik. on Ağustos'a kadar tüm hazırlıklarımız bitecek dedi.
Teşekkür ediyorum. Bu süreçten sonra Alanya'da bir abi kulübü,
Ziyareti sırasında Alanya Gazeteciler Cemiyeti Gaye Coşkun'a plaket ve çerçeveli forma hediye eden Uğur, yönetim kurulu üyelerine de şampiyonluk forması hediye etti.
e, futbolcu olarak söylüyorum, teknik ekip söylüyorum, malzemecisi, masörü, yönetimi.
Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Coşkun da ziyareti nedeniyle Uğur'a teşekkür etti. Coşkun'un Kestelspor'un üçüncü liginde başarılara imza atacağından eminiz. Alanya basını olarak bu süreçte Kestelspor'un takipçisi olacağız dedi.
Önümüzdeki ligde ve bir daha sonraki liglerde ve yıllarda başarılar diliyoruz. Alanya'nın e, önemli takımlarından birisi olacak gelecekte biliyoruz. E, biz de Alanya medyası olarak bu noktada zaten e, spor medyası her zaman takip etti. Bundan sonra da Kestelspor'un başarılarını Türkiye'ye duyurma noktasında heyecanla bekliyoruz.
Şampiyonluk kupasını Kestelsporlu futbolculara Hasan Çavuşoğlu takdim etti.